Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabımızın yüz beşinci sayfasında yer alan dört numaralı alıştırmayı çalışacağız. Ee, bu alıştırmada birinci ve ikinci cümleler üzerinde durduk. Birinci ve ikinci cümlede yer alan kayyim kelimesi ve gabi kelimelerinin sözlükte hangi bölümde yer aldıklarını, bu kelimelere bakarken nasıl bir yol takip edeceğimizi, ne tür bir metot izleyeceğimizi daha önceden size izah ettik. üç numaralı cümleden bu programımızı başlatıyoruz inşallah. Hunake enva'un kethiratun mine'r-raksı. Fehunake er-raksu şarkiyyu ve'r-raksul garbiyyu. Birçok dans çeşidi vardır. Birçok dans çeşidi vardır. Fehunake er-raksu şarkiyyu ve'r-raksul garbiyyu. Doğu dansı ve batı dansı vardır şeklinde bir anlam taşıyor bu cümle. Er-raks kelimesine sözlükten bakmanız istenmiş. Şu ana kadar birçok dinleyicimiz sözlüklerini edinmiştir kanaatindeyim. Raks kelimesinin sözlüğünüzün üç yüz otuz altıncı sayfasında yer aldığını not etmişim. Notlarımın arasında bunu görüyorum. üç yüz otuz altıncı sayfasında raks kelimesinin yer aldığını kaydetmişim. Ona sözlüğünüzden bakabilirsiniz programdan sonra. Sizden bu bölümde bir de şu istendi hatırlıyorsanız. Koyu renkle verilen kelimelerin sözlükte anlamlarını bul ve bir de bu kökten, yani burada yer alan kelimelerin türediği kökten gelen üç kelime de siz yazın şeklinde bir talep vardı. Bir talimat vardı alıştırmada. Bunu da size tevdi ediyorum. Raks kelimesini bulduğunuz zaman bu kökten türeyen e, diğer kelimelere E, bakarsınız ki bir önceki programımızda ifade ettik. Yani bu kelimeyle, e, örneğin raks kelimesiyle e, aynı grubu teşkil eden, aynı grupta bulunan, diğer bir deyişle e, ra, kaf ve sad kök harflerinden türemiş olan e, diğer kelimeleri raks kelimesinin bulunduğu bölümün e, bir miktar üst taraflarında e, ya da bir miktar alt kısımlarında e, sözlükte bulabilirsiniz dedik. Buna inşallah sözlüğünüzden bakarsınız ve aynı grupta yer alan e, birkaç kelime daha buraya not edersiniz. Dört numaralı cümle kâne tarikatuhu fi hallil muşkileti fealetun. Burada feale kelimesinin sözlükten bulunması talep ediliyor sizden anlamının. Kâne tarikatuhu fi hallil muşkile feale. Onun e, sorunu çözmedeki yöntemi çok pratikti, aktifti anlamında bir cümle var. Kânet tarikatuhu fi hallil muşkileti fealetun. Onun problemi çözmedeki tarzı, yöntemi çok faaldi, aktifti. E, feale kelimesinden, e, kelimesinin e, anlamından hareketle bu gruba giren diğer bazı örnek kelimeleri sözlüğünüzden bulabilirsiniz. E, fa, ayın, lam tertibine göre e, bakarsınız. Beş numaralı cümleye geçiyorum. Edduvelul ganiyyetu tukaddimu lidduvelil fakirati musaadatin meşrutaten ahyanen. Edduvelul ganiyyetu zengin ülkeler, zengin devletler, tukaddimu sağlarlar, sunarlar, lidduvelil fakirati fakir ülkelere, fakir ülkeler için musaadatin meşrutaten şartlı yardımlar. Musaadat yardımlar, meşruta şartlı, şartlı yardımlar, ahyanen bazen. E, zengin devletler bazen fakir devletlere şartlı yardımlarda bulunurlar. E, anlamını taşıyan bir cümle var burada. E, burada zannediyorum sehven olsa gerek, e, yani bir yanılgı eseri. Birden çok kelime koyu renkle yazılmış. E, burada tukaddimu kelimesini baz alabilirsiniz. Yani bu kelimeye e, kelimeyle aynı grubu oluşturan e, birkaç kelime daha örneklendirebilirsiniz. Tukaddimu fiiline kaf, dal, mim kök harflerinden bakmanız gerektiğini e, biliyorsunuz. Kaf, dal, mim kök harflerinden kaddeme, yukaddimu, takdimun mastarı. E, bu sınıfta yer alan diğer e, bazı kelimeleri de buraya not düşebilirsiniz.
Altı numaralı cümle El kamusul vasitu kamusun vada'ahu mecmu'ul lugatil arabiyyeti. El kamusul vasit bu sözlüğün ismi. El kamusul vasitu e, orta sözlük diye de tercüme edilebilir. El kamusul vasit ancak özel bir isim olması hasebiyle El kamusul vasit diye tercüme edebilirsiniz. Yani bu şekilde tercümenize olduğu gibi bu şekilde yansıtabilirsiniz. El kamusul vasit kamusun vada'ahu mecmu'ul lugatil arabiyye. El kamusul vasit Arap dili birliğinin çıkardığı bir sözlüktür. El kamusul vasit Arap Dili Birliği'nin çıkardığı bir sözlüktür anlamında bir cümle var. Mecma kelimesine hangi kök harflerden bakarsınız? Evet, mim harfinin zait harfler sınıfında yer aldığını biliyorsunuz. Cim, mim, ayn kök harflerinden bakarsınız. Cim maddesi başlığı altında e, cim, mim, ayn tertibine göre e, ceme ayı bulursunuz. Oradan da mecma kelimesine ulaşırsınız. yedi numaralı cümle El kelimatul muştakkatu min cizrin vahidin leha sıletun vesikatun bi ba'diha. El kelimatul muştakkatu türemiş kelimeler. Min cizrin vahidin bir kökten türemiş olan kelimeler. El kelimatul muştakkatu min cizrin vahidin. Evet, bir kökten türemiş olan kelimeler. Ne olmuş bunlara? Bir kökten türemiş olan kelimelere leha sıletun vesikatun bi ba'diha. Bunların e, aralarında güçlü bir bağ vardır. Bunların bazısı bazısına güçlü bir bağla bağlıdır. Leha sıletun bir bağ vardır, bir alaka vardır. Vesikatun, vesika kelimesi burada sıle kelimesinin sıfatı pozisyonunda. Sıletun vesikatun güçlü bir bağ, bi ba'diha bir kısmı bir kısmıyla güçlü bir bağ halinde e, ilişki durumundadır. Aynı kökten, tek bir kökten türemiş olan kelimelerin birbirleriyle güçlü bir bağı vardır diye de toplayabiliriz. Vesika e, kelimesinin e, bulunduğu bölüme bakacaksınız sözlükten. Vesika e, güçlü, e, sağlam anlamını taşır. E, buna hangi kök harflerden bakarsınız? Evet, vav, e, sa ve kaf harflerinden bakarsınız. E, vav, sa ve kaf kök harflerinden tertip sırasının bozulmayacağı şekilde e, bu harflerin tertibine göre vav maddesi başlığı altından e, bu kelimeyi bulabilirsiniz.
Bu kelimede yer alan e, ek harfler hangileri? Onlara bakalım. E, bu kelimede yer alan ek harfler. Ek harfler formülümüz neydi? El yevme tensa ya da el yevme tensahu veya e, kendimize ait, kendimize özgü bir formülümüz vardı. Vay İstanbul'un limonuna demiştik. E, ilk defa duyanlar için bunu e, açalım. Vay ifadesinde yer alan vav, elif, ya. İstanbul'un e, hemzesin ta'sını alıyorduk. Bir de limon kelimelerindeki i ve o ünlülerini atıp geriye kalan lam, mim, nun e, kelimelerini, e, harflerini e, ek harf olarak tanımlıyorduk. Veya el yevme tensa şeklinde e, bugün unutursun anlamını e, taşıyacak biçimde ek harfleri toplamıştık. Evet, burada bu ek harflerden vesika kelimesinde hangileri var? Ee, ya harfi var, bir de ta harfi var. Geriye kalan vav, tha ve e, kaf harfi kök harfler. Bu kök harflerden e, vesika kelimesi türemiş. E, yine aynı şekilde bundan türeyen başka harfler, başka kelimeler de varsa sözlüğünüzden edinip buraya not düşebilirsiniz. sekiz numaralı cümleye geçiyoruz. Şevari'ul kahirati tezdehimu fi saati zirveti. Kahire caddeleri zirve saatinde kalabalıklaşır, kalabalık olur anlamında bir cümle var burada. Kahire caddeleri zirve saatinde kalabalıklaşır, kalabalık olur. Evet, e, burada verilen e, ve anlamını sözlükten bulmanız istenen kelime zirve kelimesi. E, zal, ra ve vav kök harflerinden ez-zirve kelimesinin anlamını ve yine bu kökten türeyen diğer kelimeleri bulabilirsiniz. dokuz numaralı cümleye geldik. Bu bölümün son cümlesi. İtteki şerra men ahsente ileyhi. Evet, bu bir Arap atasözü. İtteki sakın anlamında bir emir fiil. Neden? Şerra men ahsente ileyhi. Kendisine iyilik yaptığın kişinin kötülüğünden, şerrinden. Kendisine iyilik yaptığın kişinin şerrinden sakın, dokunduracağı zarardan sakın anlamında bir atasözü. Burada cizr, e, vav, kaf ve ya şeklinde bir kayıt görüyoruz. İttaki kelimesinin kök harflerinin vav, kaf ve ya olduğu e, kitap tarafından verilmiş. Bu kök harflerden e, ittakiye ulaşabilirsiniz denmiş.
Sözlüğünüzün e, vav maddesinden vav, kaf, ya tertibine göre e, ittaki fiilinin türemiş olduğu mazi fiili bulmanız, anlamına ulaşmanız, mazi fiilin anlamından emir fiilin anlamını e, çıkarmanız ve beraberinde de yine alıştırmanın istemiş olduğu aynı kökten türeyen e, ekstra bazı kelimeler e, buraya not etmeniz mümkün efendim. dört numaralı alıştırmanın çalışmasını tamamladık. beş numaralı alıştırmayı, dört numaralı alıştırmayı çalışmaya başlamadan önce size not ettirdik. Burada verilen kelimelerin kök harfleri, vezinleri ve ek harfler üzerinde durduk. Bir sonraki sayfada, yüz altıncı sayfada yer alan altı numaralı alıştırmanın da daha önceden çalışıldığını hatırlıyorum. Ancak daha önceden takip edememiş olanlarınız varsa onlar için bir tekrar mahiyetinde çok kısa bir şekilde tekrar edelim ve sonra lahiz el ef'ale ve ma yeştakku minha başlıklı bölüme geçelim. Evet sevgili dinleyicilerim, yüz altıncı sayfada altı numaralı alıştırma verilen kelimelerin kök harflerini bulmanızı istiyor. Havil en tucerridel asle thulâthiyye min kulli kelimetin fîmâ yedi şeklinde. El maksud kelimesinin kök harfleri kaf, sad ve dal. El kavanin kelimesinin kök harfleri kaf, vav ve nun. üç numaralı kelime yentehibune, nun, ha, ba kök harfleri. El ahiratunun kök harfleri hemze, ha ve ra. El meşru'atu şin, ra, ayn. İhtilafatun ha, lam ve fa. Eddevliyetu dal, vav ve lam. İçtimaatun cim, mim ve ayn. Techizun cim, ha ve zay. El vezaratu vav, zay ve ra. İhteramu ha, ra ve mim. İnhafedat ha, fa ve dat harfleri. E, bu okumuş olduğumuz kelimelerin kök harfleri. Daha önceden çalıştığımız bir bölümdü. Sadece tekrar mahiyetinde zikretmek istedim. Evet, lahiz el ef'ale ve ma yüştekku minha. Lahiz el ef'ale, fiilleri incele, ve ma yüştekku minha ve fiillerden türetilen kelimeleri incele anlamında bir talimat var.
El-Mâzi, el-Mudâri', ismul fail ve ismul mef'ul şeklinde başlıklar görüyoruz. El-Mâzi ketebe, el-Mudâri' yektubu, ismul fail katibun ve ismul mef'ul mektubun. Evet, ismi fail ve ismi mef'ul vezinleri verilmiş ketebe fiilinin. Muzarisi de zikredilmiş, muzari sigası. E, sırasıyla ifade etmek gerekirse mazi, muzari, ismi fail ve ismi mef'ul e, vezinleri verilmiş. Ehaze ye'huzu, ahizun ve me'huzun. Hangi sırayla okuyoruz? Mazi, muzari, ismi fail ve ismi mef'ul sırasıyla okuyoruz. Ehaze ye'huzu, ahizun ve me'huzun. Bir sonraki fiil qara'e, yakra'u, qari'un ve makru'un. Takip eden fiil ersele, yursilu, mursilun ve murselun. Sonraki fiil lahaza, yulahizu, mulahizun ve mulahazun. Evet, buraya kadar dikkatinizi çektiyse ketebe, ehaze, qara'e fiilleri sülasi mücerretti. Şimdi burada vezinler farklılaşmaya başladı. Yani mezit vezinlere geçildi. Ersele, yursilu, mursilun ve murselun. Lahaza, yulahizu, mulahizun ve mulahazun. Sonra alleme, yuallimu, muallimun ve muallemun. Sonraki fiil tealleme, yeteallemu, müteallimun ve müteallemun. Ee, bu bölümün son fiili istahsene, yestahsinu, müstahsinun ve müstahsenun. Evet, e, burada fiillere mazi, muzari, ismi fail ve ismi mef'ul vezinleri verildikten sonra karşı sayfada sayfa yüz yedide ismul fail başlığını görüyoruz. Bu başlığı okuyalım. İsmul faili, yani başlık altına verilen cümleyi okuyalım. İsmul faili huvel ismullezî yedullu alellezî kâme bil fi'li. Fekatibun tedullu alellezî yektubu. Evet, ismi failin tanımı verilmiş burada. İsmul faili huvel ismu. İsmi fail bir isimdir. Nasıl bir isimdir? Ellezî yedullu alellezî kâme bil fi'li. Fiili yapan, işi gerçekleştiren, eylemi gerçekleştiren kişiye delalet eden isimdir. Evet, ismi failin tanımını tekrar ediyorum. İsmi fail, işi gerçekleştiren kişiyi, kişiye delalet eden isimdir. Fekatibun tedullu alellezî yektubu. Katip kelimesi yazan kişiye delalet eder.
Tarikatu siyagatihi, elde ediliş biçimi. Tarikatu siyagatihi, elde ediliş yöntemi, tarzı. Yusagu ismul faili, ismi fail elde edilir. Minel fi'li thulâthiyyi, sıygalanır yani daha doğrusu. Motomo çevirisi gerekirse sıygalanır. Biz buna elde edilir diyebiliriz. İsmi fail nasıl elde edilir? Minel fi'li thulâthiyyi bi vezni failin. Sülasi mücerred fiillerden fail vezninde elde edilir. Peki bu bilgi yeni mi bizim için? Yeni değil. Yani biz bu bilgiye ta El-Kitab-ül Esasi'nin birinci cildini okuduğumuz günlerde sahip olduk. O halde bu bilgi bizim için bir tekrar bilgisi. Kara eden kariun şeklinde geldiği gibi. Peki şu bilgi bizim için yeni bir bilgi. Ve yusagu minel fi'li gayri thulâthiyyi. Sülasi dışındaki fiillerden ismi fail elde edilir. Nasıl elde edilir? Bi veznil fi'lil mudari'i ma'a ibdalil harfil evveli harfil mudaraati mimen madmumeten ve kesri ma kablel ahiri. Evet, burayı dikkatli dinlemeye ve anlamaya ihtiyacımız var. Çünkü mezid fiillerden ismi failin nasıl elde edildiğini e, tanımlıyor, tarif ediyor. Mezid fiillerden ismi fail nasıl elde edilir? E, tekrar ifade ediyorum, önemli bir bilgi burası. Ve yusagu minel fi'li gayri thulâthiyyi. Sülasi dışındaki fiillerden ismi fail elde edilir. Bi veznil fi'lil mudari' muzari fiil vezninden elde edilir. Ha, öyleyse öncelikle mezit fiillerden ismi failin elde edilmesiyle ilgili ilk olarak bilmemiz gereken husus neymiş? Şu, e, ismi fail mezit fiillerin muzarisinden elde edilir. Nasıl elde edilir? Ma'a ibdalil harfil evveli, ilk harfin dönüştürülmesiyle. Ma'a ibdalil harfil evveli, ilk harfin dönüştürülmesiyle. Parantez içerisinde harfil mudaraati şeklinde bir ifade var. Yani muzarilik harfinin dönüştürülmesiyle. Neye dönüştürülmesiyle? Mimen madmumeten, dammeli bir mime dönüştürülmesiyle ve kesri ma kablel ahiri ve muzari fiilin sondan bir önceki harfinin kesralı yapılmasıyla elde edilir denilmiş. Peki bu kadarıyla not edebildiyseniz ettiniz, edemediyseniz programın ikinci bölümünde bu tanımı tekrar edeceğim inşallah. İkinci bölümde görüşmek üzere efendim.